Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını ülkemize de geldi. Son yapılan resmi açıklamalara göre vaka sayısı on beş bin altı yüz yetmiş dokuza çıkarken hayatını kaybedenlerin sayısı da iki yüz yetmiş yediyi gördü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kimi zaman kameraların karşısına geçerek, kimi zamansa Twitter hesabı üzerinden günlük verileri aktarıyor, açıklamalarda bulunuyor. Koca dün yaptığı açıklamalarda bu sefer herkesin merak ettiği birkaç soruyu da yanıtladı.
Bunun sayısını çok içimden gelmiyor vermek. altı yüz bir kişi.
Ülkemizde vakaların görülmeye başlandığından beri hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının sayısını böyle açıkladı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Sayıyı açıklarken duygulandığı görüldü.
Bütün sorumluluk sahada bu arkadaşlarımızın omuzlarında.
O sağlık çalışanlarından biri de Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu oldu. Türkiye'deki ilk koronavirüs hastasını muayene eden doktor olarak bilinen Cemil Taşçıoğlu da dün koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti.
Sayın hocam için Allah'tan rahmet diliyorum. Büyük bir acı, çok iyi bir insandı
Geçtiğimiz haftalarda Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun oğlu Onur Taşçıoğlu, babasının koronavirüsü testinin pozitif çıktığını açıklamış ve tedavisinin başladığını paylaşmıştı. Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'ndan dün acı haber geldi. İstanbul Tıp Fakültesi Dahiliye Tıp Bölümleri Bölümü Genel Dahiliye Bilim Dalı Profesörü olan Cemil Taşçıoğlu dün koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti.
ve görevinin başında son güne kadar hizmet ederek hayata veda etti. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum.